Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle onlyup'ın sonunu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar neden göstereceğim? Ben burada başladığımın ilk sebebini göstereyim. Sonunu göstermek için. Ben zaten oyunu daha bir yaklaşık 1 ya da 2 saat önce bitirdim. Şimdi dikkat olun, yani dikkat etmeniz gereken yerler de var burada. Mesela arkadaşlar şöyle atıyorum, ben yataktan böyle zıplayacak mıyım şuraya? Normal arkadaşlar böyle şey yaparsak şuralarda falan kalıp düşersiniz. Yani onun için böyle gideceğiniz yere bakın, ona göre oraya yani yürüyerek gidin arkadaşlar. Hemen ben de sizi oyunun sonuna götüreyim. Hemen kaydı durdurup oyunun sonuna geçiyoruz. Arkadaşlar bakın, dediğim yer şöyle. Bakın şöyle yapın yani mesela. Nerede atlayacaksınız oraya doğru bakın. Evet arkadaşlar, şu an uzaydayız. Hemen kaydı durdurup oyunun sonuna fişek gibi gidiyorum. Arkadaşlar şu an buradayım. Buradan sonra bir yer daha var. Bakın şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar, kaydı durdurursam ya. Bakın kaydı açtığımda ben habire düşüyorum. O yüzden durdurayım, nazar değmesin arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu mis gibi bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar koşuyorum sona. Ve arkadaşlar oyunu ikinciye bitiriş. You finally made it. Congratulations. Tamam. Ben seni uzay gemisiyle götüreceğim. Tekrardan dene diyor galiba. Hadi götürsene. Ve evet arkadaşlar, oyununuz gördüğünüz gibi bu kadardı. Bitti. Hep yani arkadaşlar görüşmek üzere bir sonraki videomuzda. Bay bay.